Şöyle kayda başlatayım. 49-50 kişi oldu. Gelen var herhalde. Bir dakika.
Ekranı paylaşalım istersen.
Tamam. Bu sayfa kaçta kaldı? Tamam, 16.
Hı hı. Buradayız, evet.
Arada kabul edeyim.
Lisa.
Hocam başlayalım istiyorsanız. Ben yine de ara ara kabul ediyorum.
Tabii Narin, nasıl dersen. <clears throat> Şimdi ben çok yükselmiştim. Nefes almak için bir şey oldu aslında, olanak oldu bu. Bu bir boyutuyla iyi oldu, bir boyutuyla da böyle <laughs> şey oluyor. Hani tam yükselmişken, konunun içine girmişken nerede kalmıştı bir sorma ihtiyacı duyuyorum. En son ne diyorduk? <laughs> En son neyden bahsediyorduk? Hı. Evet, bu şiddet eylemi içinde bulunan erkeklerin bahanelerinin ne kadar çok çeşitlendiğinden bahsediyorduk ve bunların normalleştirildiğinden, olağanlaştırıldığından bahsediyorduk. Şiddetin bu şekilde ele alınması arkadaşlar son derece sıkıntılı, son derece önemli bir konu. Yine bu aslında normalleştirme ve olağanlaştırmaya çok yakın zamanda bazı örnekler vardı. Onlardan da bahsedebilirdik. Neydi onlar? Çok somut kimi şeyler yaşadık. O kadar olağan bir şekilde ifade edildi ki. Mesela şeyden bahsedebiliriz. Bu öldürdü ama intihar süsü verilerek, şimdi kişilerin isimlerini hatırlayamıyorum ama
Şule Çet hocam.
bir şey mi soracaksınız?
Yok hayır,
Aleyna Çakır'dan bahsediyorsunuz. Evet.
öldürüldü ama intihar süsü verildi demişsiniz ya, Şule Çet.
Şule Çet. Evet.
Yine bu arkadaşlar vallahi şu an zihnim o kadar çok zorlanıyor ki yine yardımcı olacağınızı düşünüyorum. O Aleyna Çakır'ın şeyi miydi, katili miydi?
Ümitcan.
Sosyal medyada şeyler paylaşmaya başladı. İşte çıldırın kudurun ben dışarıda dolaştıkça. Neydi o zatın adı? <laughs>
Ümitcan'a uygun görmeye bile tenezzül edemediği bir tip yani.
Tahammül edemediğimiz bir tip değil mi? Yani o kadar fütursuz paylaşımlarda bulunabiliyorlar ki işte siz şimdi kudurun ben dolaştıkça, ben işte şey yaptıkça, işte bunlar arkadaşlar bir de bu kişileri destekleyen bazı gruplar var.
Paylaşımları
Eline sağlık, çok da güzel yaptığın bilmem ne, işte mücadele etmemiz gereken kitleleri görmemiz adına. Tabii bunlar görünür olanlar, bir de bunların görünmez olanları var. Hatta işte az önce dedim ya, samimiyetten bahsettim. Bir de kadın mücadelesini, kadına yönelik şiddeti destekliyormuş gibi durup aslında şiddetin bizzat uygulayıcısı olanlar var. Onlar çok daha tehlikeli. Aman aman onlara da daha dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi somut adımlar dedik ya, somut boyutta neler yapılması gerekir? İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanunu es geçmememiz gerekir. Kazanılmış hakkımızdır. Sözleşmenin her bir maddesi, içeriği yaşamlarımızı kurtaran, bizim yaşam hakkımızı elimizde tutmamızı sağlayan. Ne yazık ki bunu konuşuyoruz. Yani kadınların iş yaşamında bulunması, siyasi hayatta daha aktif yer almaları, işte kadın rektör oranlarının, sayılarının ne kadar iyileştirildiği, ne kadar ileriye gittiğini konuşmamız gereken 2020 yılında biz hala şunu konuşuyoruz. Kadınlar öldürülmesin, kadınlar yaşamak istiyor, yaşamak istiyoruz diye her birimiz, ben de dahil olmak üzere bunları söyler hale geliyoruz. İşte bizi bu boyuta getiren, bu noktaya getiren unsurlar, konular neler? Belki etik sosyal hizmet, belki başka platformlarda bunları başka başka zamanlarda da tartışır, konuşuruz derinlikli bir şekilde. Benim şöyle bir şeyim var, önerim var. Tarz olarak da aslında bunu çok önemserim ki sosyal hizmetin de bana kalırsa önemli bir ayağıdır bu. Evet, bizler sorun ortaya çıktıktan sonra kollarımızı sıvıyoruz ve sorunun çözümü için ya da ihtiyaçların karşılanması için aktif rol alıyoruz. Ama bana kalırsa sorun ortaya çıkmadan önce sorunu analiz etmek ve buna yönelik önlemler almak son derece önemli. Ve buna yönelik de neler yapılabilir noktasında ben düşündüğümde bunu böyle çok dillendirmiyordum ama artık haberler o kadar ciddi boyutlara geldi ki ya da işte rakamlar, hayat hikayeleri o kadar böyle çarpıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor ki, bir de tabii ki bizim yaşanmışlıklarımız sürece eşlik ettiğinde diyorum ki başka şeylerin yapılması lazım. Bunu ilk kez benim Bilecik grubuyla bir sosyal hizmet dersinde dile getirmiştim, konuşmuştum arkadaşlarla. Onlar da böyle bu düşüncemi desteklediler, pekiştirdiler. Şöyle ki, hani biz hep şiddete maruz bırakılan kadınları korumak adı altına onları sığınma evine yerleştiriyor. Onların işte yaşamlarını, yaşam haklarını güvence altına almaya çalışıyoruz ya. Bunu yapalım, bu çok değerli ve kıymetli bir uygulama. Ama neden biz şiddetin failine yönelik daha şiddet oluşmadan önce çalışmalar içinde bulunmayalım, hareket etmeyelim, müdahalelerde bulunmayalım diye düşünüyorum. O da şöyle, beni bu düşüncelere sevk eden şey, haberleri okuduğunuzda, hikayeleri dinlediğinizde şöyle şeyler var. İşte sevgilisinden ayrılmak istediği için öldürülen, işte eşinden ayrılmak istediği için, boşanmak istediği için katledilen. Farkında mısınız? Haberler hep bu şekilde. Yani erkekler kendilerinin dışında gelişen olaylara, onlara karşıt hareketlerde bulunan kişilere tahammül edemiyorlar. Ve bu kişi kadın olduğunda özellikle bir böyle kontrolden çıkıveriyorlar. İşte kontrolden çıkmalarının nedeni de aslında o egemen, o eril düzen. Ama biz ne yapmalıyız? Neler yapabiliriz? Bu noktada ne tür önerilerimiz olabilir diye ben şöyle bir düşündüm. Tabii bunları böyle düşünürken ya da önerirken böyle son derece akılcı süreçlerden, bilimsel süreçlerden geçirip söylemek gerekiyor. Çünkü benim bulunduğum konum işte bu konuyla ilgilenen, araştıran ve işte akademide belli bir yer edinen kişi olarak tabii ki çok, yani son derece hassas bir noktada bulunuyor. Ben şöyle düşünüyorum, acaba şöyle bir şey yapılsa nasıl olur diye de sizlere sormuş oluyorum. Mesela ilişkiler istediğimiz yönde ilerlemedi. Kadın açısından da erkek açısından da ikili ilişkiler ya da yani ikili karşı cins ilişkileri ya da sevgililik ilişkileri. Çok heteroseksist de olmak istemiyorum ama toplumda yaygın olan bu olduğu için kadın erkek ilişkileri şeklinde söyleyeyim ve öldürülen kadınların da önemli bir kısmının sevgilileri ve eşleri yüzünden öldürüldüğünü düşündüğümde acaba kadınlar böyle bir sürecin içine girdiğinde veya erkekler eğer öldürülüyorsa erkekler de bu haklarını kullanabilirler tabii ki. Ama somut gerçeklik kadınlar üzerinden ilerlediği için kadınlar olarak söylüyorum.
Böyle bir sürece girmeden önce devletin yetkili mercilerine gitseler ve bu yönde bir hani ayrılık danışmanlığı gibi bir destek alsalar, adı böyle olmak zorunda değil ama bununla ilgili yetkililerden destek arayışı içinde olsalar ve yetkililer tarafları bir araya getirdikleri noktada işte ilişkilerin doğasından bahsetseler, her ne kadar ilişki başlayabildiği gibi sonlanabilir. Bu sonlanma senin şahsına yapılmış, kişiliğine yapılmış, kimliğine yapılmış bir saldırı değildir ve bir türlü bir şekilde verebilsek ve bu anlamda sağlıklı ayrılık sürecini yönetebilsek acaba. Bana kalırsa biz sosyal hizmet uzmanları da bu süreçte son derece aktif rol alabiliriz. Psikolog arkadaşlarla birlikte aslında bunu gerçekleştirebiliriz. Böyle bir şey yapsak acaba nasıl olur? Ve eğer bu süreci işte bu tür görüşmelerle, görüşme süreçleri, ilişki danışmanlığı vesaire süreçleriyle yönetemeyen erkekleri de acaba belli bir süreliğine belli bir yerde konaklatsak mı? Onlara işte ilişkilerden, iletişimden, öfke kontrolünden, hayatı daha güzel nasıl formüle edebiliriz gibi bizim de kullandığımız işte çeşitli kuramsal yaklaşımlar var ya, işte Gestalt terapisi, varoluşçu yaklaşım, anlam temelli terapi vesaire gibi. Bunlardan da yararlanarak sadece kadına şiddet uygulamaması boyutunda değil de aslında erkeğin de yaşamı daha aktif, daha sağlıklı tutunabilmesi adına böyle bir şeyler yapsak nasıl olur diye düşünmeden edemedim. Ve bunları da şu an böyle sesli bir şekilde size sunuyorum. Bu arada chat grubuna yazan bu konuyla ilgili arkadaşlar varsa şu an ben göremiyorum ama ben artık kadınların ölmemesini istiyorum. Sizlerin de benzer görüş içinde olduğunu da tahmin etmekle birlikte. Burada mesela bazı somut örnekler var. İşte KADES uygulaması var ya da işte Vodafone'un kırmızı ışık uygulaması var. Onun görsellerini de burada barındırdım. Her bir arkadaşımızın da bu uygulamaları indirmesini istiyorum. Benim telefonumda her iki uygulamada var. Çünkü ne zaman kimin başına ne geleceğini bilemiyoruz. Bana somut gösterirsen daha iyi olabilir. Böyle bir önerim var, düşüncem var. Ama danışma için de bilinçlendirmek gerekir insanları. Herkes gitmez. Tabii ki. Ama bununla ilgili böyle daha yapıcı, daha politika temelli uygulamalar gerçekleşirse, devlet nezdinde eğer bu bir rutine bindirilirse, bu yönde bir şeyin yapılması gerektiği daha böyle güçlü bir şekilde hissettirilirse bu gerçekleşebilir. Ve en ufak bir eğer şiddetin oluşma ihtimalinin olduğu ortamda bu bir ses yükseltme de olabilir, bir aşağılama da olabilir arkadaşlar. İlla ki böyle hayata kastedilecek boyuta gelmeden bir eylem içinde bulunursa eğer bu kişiler, o zamanki yaptırımın boyutu da hani şey diyoruz ya biz, caydırıcı cezaların verilmesi, o da gerçekleştirilebilirse tabii ki belki de kadınlar ölmez, öldürülmez.
Bence çok önemli çünkü çoğu cinayette fail son kez konuşalım gibi bir istekte bulunarak o son konuşma ayrılık konuşması sürecinde şiddet gösteriyor. Ve ne yazık ki söylediğiniz gibi bu şiddet eylemi de kadının yaşamının sonlanmasıyla ne yazık ki son buluyor, sonlanmasıyla sonuçlanıyor. Çok, çok sinirleniyorum, çok kusura bakmayın, dikkatim o anlamda dağıldı. Belki etkin ve yoğun eğitim farkındalıklarla düzeltilebilir, olumlu yönde ilerleyebilir. Evet, böyle bir şeyler olabilir. Belki. Evet. Bir diğer önemli uygulama olarak bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırılması ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında Me Too diye bir hareket başladı sosyal medyada. Özellikle bu toplum nezdinde tanınmış kadınların işte ben de şiddete maruz kaldım söylemleriyle çok yakından mesela Sıla'nın açıklamalarını biliyoruz ya da bu şey bir tane Ozan Güven vardı ya, onun şeyi sevgilisi, eski sevgilisi bu
Deniz Bulutsuz. Deniz Bulutsuz'u. Deniz Bulutsuz'u sanırım.
evet, Bulutsuz'un yine söylemleri.
Evet.
Bunlar aslında son derece önemli ve toplumun her kesiminde yaşanan bu şiddetin görünür kılınması anlamında ifade edilmesi gerekiyor ve dillendirilmesi gerekiyor. Çünkü şiddet hangi ortamda daha çok artıyor? Kadının yalnızlaştırıldığı ortamda artıyor. Dikkat ederseniz şiddet eylemi içinde bulunan erkekler kadını bir böyle arkadaş ortamından soyutlamaya çalışırlar. Onu ailesinden uzaklaştırmaya çalışırlar. Bunu yapmalarının bir nedeni vardır. O da kadın bu konuyu birileriyle konuşamasın, paylaşamasın, özgüven eksikliği içerisinde olsun. Ya acaba ben mi hata yaptım? Acaba benden mi kaynaklanıyor bu? Çünkü bu şiddet eylemi içinde bulunan erkeklerin çok da iyi manipülatör olduklarını da biliyoruz. Ve kadının kendini sorgulama sürecine, o girdabına girdiği noktada da zaten şiddet eylemlerinin ağırlığı ve yükü de artıyor. Bu nedenle kadınların yalnızlaşmaması, yalnızlaştırılmaması çok önemli ve yalnız olmadığını, işte ben de yalnız değilim, siz de yalnız değilsiniz. Buradaki tüm kadın arkadaşlara söylüyorum ve çevrenizdeki kadınlara da bunu söylediğinizde, tabii bu yalnız değilsiniz söylemi de böyle içi boş bir söylem olarak değil, ayakları yere basan bir şekilde hissettirmek ve bunu yaşatmak çok çok önemlidir, son derece kıymetlidir diye de belirtmek istiyorum. Bunun yanı sıra daha önce ifade etmiştim ama ilham veren kadınlar söylemleri ya da öz savunma atölyelerinin kimi kadın hareketi mücadelesi içinde bulunan kadın arkadaşlar tarafından Etkili görülmediğini bilmekle birlikte bana kalırsa etkilidir ve olması gereken, umut veren ve bizleri motive eden uygulamalardır. Bunları da yine bilmemiz ve süreçlerin içine dahil olmamız da son derece doğaldır. Yani birisi bize şiddet uyguladığında, şiddet gösterdiğinde elimiz kolumuz bağlı böyle pısıp kenarda durmayacağız. Yani bunu söylememiz gerekiyor. Tabii bu pısıp durmamanın da şeyi var, yani boyutları var tabii ki. Suç teşkil etmeme boyutu ya da işte bir kişinin yaşam hakkına müdahale etmeyecek boyutlarda olması son derece önemli. Kaçabiliyorsak kaçacağız, kaçamıyorsak da o kişinin o zulmünden bir şekilde zulmüne karşı koyacağız diyebiliriz. Bir sonraki slaytımız eğer varsa bir bakabilir miyiz Narin?
Yok hocam, son.
Evet. Başka söyleyeceğimiz şeyler var mıydı acaba? Belki de şöyle bir şey yaparız. Şimdi katılımcı arkadaşların mesajlarına bakarak konuşabiliriz.
Evet.
Ve tabii ki senin yönlendirmene bu anlamda çok ihtiyacımız var Narin.
Bende de çünkü sorular var. Arkadaşların sordukları. İstiyorsanız başlayayım.
Olur.
Hocam şöyle bir soru gelmiş bana. Herhalde kadına yönelik şiddete karşı erkekler nasıl eğitilmeli? Birinci soru bu. <laughs> Slide içerisinde zaten bahsettik ama ben yine de arkadaş ayıp olmasın diye sorayım.
Ya şimdi şöyle, teşekkür ederim bu soruyu soran arkadaşa. Ama bu erkekler nasıldı? Soru bir daha, erkeklerin eğitilmesi nasıl
Aynen, erkekler nasıl eğitilmeli? Bu şiddet konusunda.
eğitilmeli? Ya bu böyle erkekler nasıl eğitilmeli deyince, şimdi bir erkeğe bunu söylediğinizde, bakın söyleyin yakınınızdaki bir erkeğe, biz sizi nasıl eğiteceğiz de siz şiddet davranışı içinde bulunmayacaksınız dediğinizde, ben şiddet uygulamıyorum ki, hem eğitmek derken sen ne demek istiyorsun, eğitimsiz miyim ben gibi bir şey olur. Bunu da bu şekilde kurmamak gerekiyor. Ben bu soruyu soran arkadaşım bunu hangi motivasyonla ya da hangi düşünsel içerikte sorduğunu tahmin ediyorum. Ama bunu böyle kurmamak, böyle koymamak gerekiyor. Biz öncelikle erkeklerde de bir farkındalık yaratmalıyız. Erkekleri eğitmekten ziyade bu farkındalığı arttırmak, onların gözünü açmak şu boyutta olmalı. Siz bu sistemin içerisindesiniz ve bu sistem eril bir sistem. Bu eril sistem size her ne kadar çeşitli alternatifler, avantajlar sunuyor gibi görünse de aslında sizi de eziyor. Nasıl eziyor biliyor musunuz? Siz daha büyük bir erkeğin boyunduruğu altında eziliyorsunuz. Daha büyük erkek, yaşça büyük erkek de olabilir, ekonomik gücü elinde bulunduran iktidar sahibi erkek de olabilir. Diyerek bunlar üzerinden kurmamız gerekiyor. Erkeklik meselesini tartışmamız gerekiyor. Erkekliğin ne olduğunu konuşmamız gerekiyor diyebilirim en temelde.
Bir tane daha, yani birkaç tane daha var. Hocam zaten İstanbul Sözleşmesi'nden bahsettik ama biri işte İstanbul Sözleşmesi hakkında düşünceleriniz nelerdir? Sizce sözleşme uygulamalı mı? Aslında bunu Hocam yayınımız...
Evet, tekrar ifade etmek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi yaşam hakkı
Hocam dondunuz.
yayınımız,
Sanırsam.
benim yayınım mı durdu?
Evet hocam. Ha, şimdi ses de cızırdatıyor da.
Sesim
Şu an iyi, iyi.
şu an
Şu an iyi geldi.
geldi mi? Tamam.
Evet, şu an iyi.
Eğer kopukluk olacak olursa telefonumun internetini de kullanabilirim. Neden bahsetmiyorum? İstanbul Sözleşmesi bizim en temelde yaşam hakkımızı güvence altına alan bir sözleşmedir. Bu nedenle pek tabii ki İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması gerekiyor. Bizler de kadınlar olarak, işte LGBTİ artı bireyler olarak bunları talep etmeliyiz, dahasını istemeliyiz diyorum. Hatta yani çok da güzel burada ortaklıklar sağladık biz. İşte bu kadın platformları her ne kadar işte odaklandıkları ya da tartıştıkları, kadın sorununu tartıştıkları zeminler farklı olsa da İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması boyutunda hepsi bir ağızdan birlikte olmak gerekir, bir arada hareket etmek gerekir ve İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmememiz gerekir dediler. Bu mesela çok çok önemliydi. Bunu sürdürmemiz ve daha aktif bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada erkeklerin eğitilmesiyle ilgili böyle formüle ettiğimiz için, böyle kavramsallaştırdığımız için böyle ifade ettim ama çok çeşitli yaklaşımlar var. Mesela yurt dışında şiddet davranışı içinde bulunan erkeklerin katıldıkları terapi programları var. Bu terapi programları bilişsel davranışçı yaklaşım ve feminist perspektif çerçevesinde yapılandırılmış grup çalışmaları şeklinde olabiliyor. Bunların da yine etkililiği belli oranlarda böyle etkili olduğu söyleniyor. Ama işte ne kadar etkili olur? Erkeklerin bunu değiştirmek istemesi gerekiyor. Değiştirmek istemesinin de altında bunun bir sorun olduğunu fark etmeleri, kabul etmeleri son derece önemli diye tekrar ifade etmekte yarar var.
Ne kadar zamanınız var? Ben şu an göremiyorum.
Ben de bilemiyorum.
Göremiyorum. 5 dakika var ama özellikle sizin bir öğrenciniz Cengiz Han Yazıcı sorunu çok istedi.
Narin.
Hemen kısaca bir sorayım. Şiddet mağduru olan kadınları koruma adı altında koruma evlerine konuluyor. Bu süreç belki haftalarca ya da aylarca sürmekte ya da güvenlik gerekçesiyle birlikte olduğu kanunda çok uzağa, çok uzağa gönderilmektedir. Bu konudaki düşüncelerinizi merak etmiş hocam.
Şimdi ne demiş? Kadınlarla ilgili nasıl demiş? Şiddet.
Bir daha okuyorum. Şiddet mağduru olan kadınlar koruma altına alınıyor ve koruma evlerine konuluyor ya. Bu konudaki kanunları. Pardon.
<laughs> Sizin ilk mi moderatörlük göreviniz? Evet. Ne güzel. Bunu sizinle birlikte deneyimlemiş olduk.
Bu konu için yani.
İlk olduk, değil mi? Evet. Çok güzel oldu.
Kusura bakmayın artık.
Hayır, hayır. Çok teşekkür ederim. Biraz internetin de azizliğine uğruyoruz sanırım. Ben çünkü tam girdiğim noktada bir kopukluk olabiliyor. Şiddet mağduru kadınlar ifadesine Cengiz Han'ın takıldım.
Evet, süremiz yok artık. Ben şey yapsam olur mu?
Sonlandıralım. Tamam.
Hocam şimdi Etik Sosyal Hizmet Topluluğumuzun kurucusu olan Veysi Güneş'e vermek istiyorum sözü izninizle.
Tabii ki.
Teşekkürler Narin. Teşekkürler hocam. Katılan herkese teşekkür ederim. Yani hocam aslında biz sizi sabaha kadar dinlemek isteriz. Gayet de akış iyi gidiyor kopukluk olmadığı sürece. Fakat maalesef sürede bir kısıtlılık olması da gerekiyor. Hem arkadaşların farklı işleri oluyor. Sizin de aynen bu şekilde.
Tabii ki.
Ama bu böylesi özel bir günde 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde bizimle olduğunuz için size şahsım ve topluluk adına çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere diyeyim.
Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz güzel bilgileriniz için.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.